Bizim evle mi alakalı bu?
Ya sen bir gelsene benden. Gel buraya.
Efsun sen biliyorsun. Söylesene ne var?
Ya yürü diyorum, yürü sen bir yürü. Şöyle alayım sizi. Bahar Hanım gel kız gel. Allah Allah kal geldi kardeşime. Gel kız gel. Gel. Allah Allah! Bu insanlar niye burada böyle bu kadar toplanmışlar ya? Salihinden bilmem kimine yani zombi gibi ha?
Ay İsmail'le Cengiz bile. Benim doğum günüm de değil ki.
Allah'ım ya niye acaba bu kadar süsler doğum gününde değilse? Ay kardeşim şokelek oldu ya. Gel kız. Gel sen bir benimle. Açılın kızlar.
Düğünümüze hoş geldin.
Gerçek mi bu?
Bahar Atahan. Benimle evlenir misin? Hemen şimdi. Burada.
Evet de kız, evet de.
Evet. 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 Ya sen en başından beri biliyordun.
Biliyordum valla her bir planlarında içindeydim. Ateşi tehdit ettim beni nikah şahidi yapsın diye.
Yüzün hep böyle gülsün oğlum.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hem de çok.
Kız Pipeto, senin evlilik teklifin daha romantik, süpersonik bir teklifti yani. Bunlar bizden mi kıskanmış ne?
Ya inanmıyorum.
<laughs>
Gelinliğin evde seni bekliyor.
Evet, evde gelinliği o falan oralara koydular. Çok da güzel bir gelinlikmiş. Ben şeyden aldım telefonunu, Insta şeyden. Ondan sonracığıma. Diyorum ki onun üstüne dokunuşlar yapayım ben, değil mi? Lö Efsun olaraktan yani. Son dokunuşu yapayım ben. Hadi gidelim.
Ben seni burada bekliyorum.
Hadi hazırlanın siz de. Bana bak kız, gelinlik işine mi girsek acaba Lö Efsun'da? Ha? <laughs>